Merhaba Ahmet.
Oo Vural abi hoş geldin.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Gözün aydın. Programda sana yardımcı olacak partnerini bulduk.
Öyle mi? Çok sevindim. Kimmiş?
Başak Seyhan.
Başak adında bir erkek. Enteresan.
Erkek değil, kadın.
Ne?
Televizyonda görsellik çok önemli Ahmet.
Bırak Allah aşkına Vural abi bu gelip geçici modaları. Yani bir kadın futboldan ne kadar anlar ki? Yani futbol topunu görse bomba diye karakola teslim eder.
Ha, Başak da geldi. Hoş geldin Başak, nasılsın?
Hoş bulduk, sağ olun.
Sizi tanıştırayım. Ahmet Gökova, Başak Seyhan.
Memnun oldum.
Ben de. Umarım futbol bilginiz vardır Başak Hanım.
E tabi birlikte yemek programı yapmayacağız değil mi?
Kusura bakmayın ama ben bu konuda dürüst olacağım. Yani bu tür programları sunan hanımların futbol bilgisinin biraz yüzeysel olduğunu düşünüyorum. Oysa futbol çok derin bir spordur.
Umarım bu ön yargınızı kıracağız.
Mesela henüz erkekler bile offside'ı tam olarak anlayamamıştır. Eminim ki siz de bilmiyorsunuzdur.
Bir oyuncu rakip kale çizgisine toptan ve sondan ikinci rakip oyuncudan daha yakınsa offside pozisyonudur. Offside pozisyonundaki bir oyuncu topun takım arkadaşına dokunduğu veya takım arkadaşı tarafından oynandığı anda hakemin kanısına göre oyuna müdahale ederek, rakibe müdahale ederek, bulunduğu pozisyondan avantaj elde ederek aktif oyunun içinde bulunması offside pozisyonuyla cezalandırılır.
Dersinize iyi çalışmışsınız.
Ne dersi? Bunları artık kızlar bile biliyor.
Ablacığım gel şu evi satalım, bölüşelim parayı. Artık yaşımız kemale erdi. Ne yapacağız evi mevi?
Ne demek ne yapacağız Osman? Babam bize bıraktı, biz de çocuklarımıza bırakacağız.
Sanki Sait Halim Paşa yalısından bahsediyoruz. Kıytırık bir ev. Nesilden nesile geçse ne olur abla?
Ev bir garantidir Osman.
Neye karşı abla?
Sana karşı. Rahmetli babacığım ev yerine para bırakmış olsaydı şimdi sen çoktan çarçur etmiş olurdun.
Ablacığım biliyorsun o evin yarısı benim. İhtiyacım var, iş kuruyorum, para lazım.
Sen işmiş kuramazsın Osman.
Abla bu sefer bildiğin gibi değil. Artık şans oyunlarını bırakıyorum. Alnımın teriyle para kazanmaya başlıyorum. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Çok güzel konuşuyorsun Osman ama maalesef sende ses var, görüntü yok.
Abla, bazen çok kırıcı konuşuyorsun.
Peki bir kalenin genişliği ve yüksekliği ne kadardır?
İki direk arasındaki mesafe içten yedi metre otuz iki santim yani sekiz yardtır. Üst direğin alt kenarının yerden yüksekliği ise iki metre kırk dört santim yani sekiz feet'tir. Her iki direkle üst direk aynı kalınlıkta olmalıdır. En çok on iki santim yani beş inç olmalıdır. Kale çizgileri ile kale direkleri de aynı genişlikte olmalıdır.
Bunlar kitabi bilgiler tabii. Yani kolayca okuyup ezberlenebilir.
Haklısınız, ben de pek hoşlanmıyorum bu tür bilgilerden. Benim için önemli olan futbol mantalitesi ve sistemlerdir. üç beş iki, dört üç üç, dört dört iki.
Vay be. Sen bu işten bayağı anlıyorsun galiba ha?
Sistemi koyarken kadro yapısına da bakacaksın tabii. Öyle her sistem her takıma uymaz. Oyunu okumak da çok önemli tabii. Mesela bakın Zico'ya, adam oyunu okuyamıyor.
Yahu burada gül gibi ablam dururken şimdi gidip ben başka birisiyle mi ortak olayım?
Ol.
Olmaz. Ablacığım sen istesen de yapamam. Seni ezip geçemem. Birisiyle ortak olacaksam seni seçerim.
İstemem.
O zaman evi emlakçıya veriyorum.
Hele öyle bir şey yap Osman.
Kiracıyla da konuşurum, zorluk çıkartmaz zaten.
Ev satılmıyor.
Ben büfeyi neyle açacağım abla?
Aa, senin açacağın tek büfe Osman benim evin salonundakidir.
Espri de yapıyorsun ama şu kırılan kalbimin mimarı olabilecek misin acaba?
Bizde kaleye şut çekme diye bir şey yok. Kaleyi gördüğün an şutu çekeceksin. Öyle altı pasa falan girmeyi beklersen, oh, adamın ayağının altından alırlar topu.
Vallahi çok haklısın. Kesinlikle katılıyorum sana ya. Hami'yi hatırlar mısın?
Hatırlamaz mıyım, adam Avni Aker'den topa vursa İnönü'den doksana takardı.
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Teknik konusunda da Sergen'in üstüne tanımam kardeşim.
Aynen. İki kale direği arasından örümcek alırdı resmen.
Heh Ramo. Benim ufak bir işim var. Efe bir süreliğine senin yanında kalsın, olur mu?
Ya abi burası kuşburnu kafe, kuşburnu çocuk yuvası değil ki.
Sen bakma böyle Ramo abinin ters konuştuğuna. Dünyanın en iyi kalpli insanıdır Ramo. Dizilerde falan da görmüşsündür.
Televizyonda mı oynuyorsun?
Bak imza falan isteyeceksen daha sonra ufaklık, tamam mı? Şimdi yapacak çok işim var.
Önce bir şeyler ver, karnını açtır çocuğun.
Oldu. Gazını da çıkarayım mı?
Sen bilirsin. Hadi görüşürüz Ramo.
Ya Ser- Serkan abi bak Serkan abi. Ya oho.
Nerede oynuyorsun? Belgeselde mi?
Ne belgeseli ya? Sen dizi falan seyretmiyor musun hiç?
Seyrediyorum ama seni hiç görmedim. Sen arkadan geçen adamlardan biri misin yoksa? Evet. Hayatımda yediğim en kötü hamburger bu.
Beğenmiyorsan yeme abicim. Kimse zorlamıyor seni.
Zehir mi kattın bunun içine?
Evet zehir kattım sayanür. Az mı koymuşum?
Bunu yemem ben. Bana kaşarlı tost yap.
Bak, öyle emir şart kipiyle konuşmayalım lütfen. Bir şey isteyeceksen daha kibarca istemeyi öğreneceksin, tamam mı? Yok sana tost falan.
Görürsün sen.
Allah Allah! Ne yaparsın ki?
Demek artık bir kadınla program sunacaksın. Oğlum kadın ne anlar futboldan ya?
Ne demek ne anlar ya? İnan senden daha iyi maç muhabbeti yapıyor. Futbol bilgisi çok fazla.
Bırak şimdi futbolu. Nasıl, güzel mi bari?
Ee, yani değil değil. Ay çirkin çirkin.
Yalan söylüyorsun.
Serkan sakın sarkim deme.
Güzelse sarkarım vallahi. Ben bunun için boşandım Ahmet.
Saçmalama Serkan. Kız benim iş arkadaşım.
Senin iş arkadaşın. Sana çok acıyorum Ahmetciğim. Herhalde insan en çok bu zamanlarda evli olduğunu hatırlıyordur.
Merhaba.
Aa Başak hoş geldin. Biz de şimdi tam senden söz ediyorduk. Arkadaşım Serkan, tanıştırayım Başak.
Memnun oldum.
Serkan. Şşt, Serkan.
Ee, ben de memnun oldum. Demek Ahmet'le program yapacaksınız.
Evet.
Eğer başka bir programınız yoksa bu akşam benimle yemeğe çıkar mısınız acaba?
Şu kahveyi üç numaraya götürür müsün Ramo?
Tabii Yeşim abla, şu masayı sileyim götürüyorum.
Efendim?